Dur dur. Ne olacak ne olacak o arkadaşlarına da söyle, ne olacak o?
Ben yıkacağım.
<laughs> Sen yıkayacaksın. Peki havuzda sence e, öyle elbise yıkanır mı? Çamaşır yıkanır mı havuzda?
Olur.
<laughs> Arkadaşlar biz e, havuzdaydık. E, dinlenmeye geldik eve.
Evet.
Elif tutturdu illa bunları şey yapacağız. E, havuzda ben bunları yıkayacağım. E kızım niye havuzda yıkayacağım? Burada yıka. Yok, havuzda yıkayacağım. Havuzda hiç elbise yıkanır mı Elifçik?
Olur.
Olur mu? <laughs> İyi tamam olursa. Ha, merhaba dedin mi arkadaşlara?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biz havuza gidiyoruz.
Evet.
Hadi, hadi gidelim.
Гулять.
Ha?
Хочешь с мамой гулять?
Evet. Bakayım bakayım ne yapıyorsun? <laughs> Şeye benzedin Elif. Ee, köylerde eskiden meydanlarda böyle çamaşır yıkarlarmış. Onlara benzedin.
Evet.
Suyun suyun başında. Aferin, çok güzel. Çamaşır makinesine falan gerek yok. Sen yapıyorsun bu işi. <laughs> Sabunun da çok güzelmiş.
Evet.
O Yağmur bebeğin sabunu değil mi o?
Evet.
Elbiseler kimin?
Ee,
Hana'nın mı?
hayır.
Daha küçük bir tane var senin baby.
Evet.
Ha, biliyorum biliyorum, hatırlıyorum. Tamam, çok güzel oldu. Yıkandı.
Yok.
Sıcak mı babacığım?
Hayır.
Elif. Sıcak mı?
Hayır. İki,
Ufaklık mı geliyor? Ufaklık. Etrafı tanımaya çalışıyor.
Evet.
Paticik. Etrafı tanımaya çalışıyor. Alina da hemen koştu geldi, ona tanıtıyor. Alina ile ikisinin arasındaki şey çok başka. Arkadaşlar Alina hiç vazgeçmedi Patici'ye. Paticik'ten hala çok iyi anne değil mi Elifçik?
Evet.
Hiçbir zaman Paticik yemeden Alina bir şey yemiyor. Bir şey verdiğiniz zaman başında bekliyor. Önce Paticik yiyor, gidiyor, ondan sonra Alina yiyor. Bir de nereye, nereye gidiyorlar işte, bu tehlikeli aslında.
Bu da.
Gözleri görmediği için tehlikeli dışarısı.
Evet.
Ama gene de işte merak ediyor dışarıyı. Gene de merak ediyor ne var ne yok. Bak her, her yeri kokluyor, görüyor musun?
Evet.
Kokusuyla tanımaya çalışıyor. Heh, şimdi oraya kakasını yapacak. <laughs> Alina git söyle oraya yapılmaz de. Git söyle oraya yapılmaz de. Hem de git şeyi tercih etti. Bak taşı tercih etti, görüyor musun? Toprağa yapsana. Heh, batırdı her yere. <laughs> Alina oyun oynayacak bak şimdi. Yakalayamadın Alina, kaçırdın.
Patates.
Paticik.
Oh,
Top. Elif, şurada havuzun içinde bir şey var bak, pembe bir şey. Onu, onu alıversene.
evet. Tamam.
Çöp kalmasın içeride. Aldın mı? Aldın mı?
Ah.
Aldın mı?
Evet.
Temizlenmedi mi senin Hano'nun elbiseleri?
Pislik.
Ne kadar kirliymiş bunlar ya iki saatte. Ha, oraya da asıyor musun? Çok güzel. Güneşte kurusun. Aferin sana. Yavaş yavaş yavaş. Kayarsın. Kayarsın diye korkuyorum babacığım.
Bir daha küçük.
E onu temizlemedin mi daha? Çok mu pislermiş bunlar? <laughs> Çok mu kirletmişler?
Bu da.
Çok mu kirletmişler kendilerini, her yerini, elbiselerini? Hı, çitile çitile. <laughs>
Pişmiyorum.
Hı?
Pişmiyorum.
<laughs> Sen bunu tam böyle bir görev gibi yapıyorsun ya. Hoşuma gidiyor. <laughs> Çok önemli bir iş yapar gibi yapıyorsun Elif. Ha? Tamam artık temizlenmiştir ya.
Hayır.
Ne bu memleketin tüm kiri pisi onun üzerinde miymiş?
Evet.
Yıka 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 temizlenmiyor bir türlü.
Oo, bak bu da kirliymiş.
Evet. Orası için bence biraz domestos gerekiyor.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun? Niye tersini çeviriyorsun?
Ben orada yıkayacağım.
Ha, o kirli yeri mi temizleyeceksin? Çok çalıştın ama Elif be. Çok çalıştın artık, bence sen biraz dinlen.
<laughs> Çiğ ki.
Hı? Şapkanı düzelteyim senin. Alina gitti mi eve? Alina ile Paticik gitti mi eve? Kız ufaklık. Paticik, senin ne işin var burada? Git sen de doğru düzgün yatsana bir yerde, yumuşak bir yerde. Gelmişsin burada sert yerde yatıyorsun. Alo, sana diyorum alo. Sana diyorum alo. Gel Alina, neredesin? Gel.
Güzel çocuk. Güzel çocuk. Uslu erkek. Uslu erkek. Güzel çocuk. Anamcı. Ne kadar çok yemişsin böyle, karnın şişmiş.
Bunu ben yedim.
Senin sesini duyunca korktu bak, kaçacak yer arıyor. Çünkü seslerden, özellikle tanımadığı seslerden çok korkuyor. Değil mi Elif?
Evet.
Senin bu terlik sesini belki hayatında ilk defa duydu. Onun için korktu ondan. Hemen ayaklandı. Şimdi tanımaya çalışıyor. Kimdir bu çatlak? Koştu bana doğru, beni korkuttu diye. <laughs> Lina, koş ufaklığın yanından. Ayrılma böyle hadi. Bunu da mı yıkadın? Buraya da kuruladın, şey koydun. Aferin.
Yeşil. Yeşil.
Sana şimdi... Aa Elif.
Ne?
Burada da suyun içinde bir şey var. Alabilir misin onu da?
Tamam.
Bak. Toka parçası.
Evet, o.
Az, galiba az önceki tokanın parçası.
Evet.
Ve? Aldın mı?
Hadi.
Bakayım. Ver onu koyayım ötekinin yanına. Al. Getir gel hadi. Sanki su biraz soğumuş gibi Elif be, havuzun suyu. Değil mi? Yoksa rüzgar var belki, onun için mi?
Aa.
Bak. Yarışma yapalım mı?
Evet.
Atıyorum. Kaç, e, kaça kadar getireceğini söylüyorum. Getirirsen sürpriz.
Tamam.
Tamam. Atıyorum. bir, iki, üç. Bir saniye söyleyeceğim ben oradan. Ee, geri getirmen on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmiye kadar. yirmiye kadar geri getirirsen sürpriz senin. Başlıyoruz. bir, iki, üç başla. dört, beş, altı, yedi, sekiz, <laughs> daha alamadın. dokuz, on, aferin aferin iyi gidiyorsun. on bir, on iki, on üç, on dört, çok az kaldı Elif. on beş, on altı, kazanacaksın. on yedi, on sekiz, on dokuz. Kazandın. on dokuzda geldim, ben yirmi demiştim. Ama itiraf edeyim sana, biraz torpil yaptım sana. <laughs> Yani bazen yavaş saydım, anladın mı?
Evet.
To- ya, torpil yaptım işte sana öyle. İstiyor musun bir sürpriz daha? Heh?
Evet, orada var ya.
O merdivenden o merdivene. Dur bir saniye. Daha önce sen kaçta varmıştın oraya? on altıda varmıştın galiba. Sayıyorum. Eğer on beşte on beşe kadar oraya gidersen kazanacaksın, tamam mı? bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Az kaldı, az kaldı, bravo. on iki, on üç, on dört. Aferin be.
Eh?
İlk defa on dörtte geldin.
Kazandım.
Kazandın. İki tane sürpriz kazandın Elif. Kısa kısa günün kârı hiç fena değil bence.
Şimdi orada.
Aa yok öyle hemen. O kadar kolay kolay sürpriz kazanmak var mı? Bir daha on beşe kadar. Ama yorulmuşsun sen şimdi, kazanamazsın. Yorulmuşsundur bence, kazanamazsın.
Kaçacağım.
Kazanacak mı? Bence şu topa varmaca yapalım.
Nasıl?
Topa atayım, tamam mı?
Tamam.
Attığım yere göre ben sana bir sayı söyleyeyim, ona varmaya çalış. Dur. Bak. Nereye kadar uzağa atacağım? Evet. dokuza kadar bence ona varmaya çalış. bir, iki, üç başla. bir, iki, üç. İyi de top da sana doğru geliyor. Sana kıyak geçiyor. dört, beş. Nereye atmıştım? Top nereye geldi? altı, yedi, sekiz. Aferin. Aferin, aferin. Topla yüzmek zor oluyor değil mi? At topu ileriye. Topu ileriye at. Topsuz yüz. Ver bakayım.
Kazandım.
<laughs> Kazandın, evet kazandın. Kesinlikle iyi kazandın hem de. Ama gerçi biraz da torpil sana yaptı şey, top. Top sana biraz torpil yaptı.
Neden?
E çünkü rüzgar böyle getirdi sana doğru topu. <laughs> Anladın mı? Ben daha uzağa atmıştım, yaklaştırdı sana topu. Hadi oynayacağız mı biz daha? Arkadaşlara bay bay yapalım o zaman.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Biz, biz daha oynayacağız.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Biz biraz daha oynayalım.